Her herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yunus Ege, sizlerle beraber bir PlayStation videosu çekeceğiz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar e, ilk başta Süperstarlarla oynayacağız. Hemen göstereyim şöyle. Umarım oradan iyi gözüküyordur. Biri. Birazcık daha yakınlaştırayım şöyle. Tamam, iyi görünüyor. Ben buradan Barcelona'ya karşı da Beşiktaş seçtim. Ve başlama vuruşu diyorum arkadaşlar. Bakalım maç nasıl geçecek. Ee, arkadaşlar şimdi maç başlıyor. Maçın ortasında size ekranı göstermeye devam edeceğim. Bir dakika. Maç başladı arkadaşlar. Ben de geldim. Evet arkadaşlar, şu üstümde mavi yazan e, oklar benim ya da komple maviler benim. Oradan net görünüyor olabilir. Şuradaki maviler benim, umarım net görünüyordur. Şöyle yapayım. Şuradaki maviler benim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şöyle. A- arkadaşlar bakın, şimdi topu kaptım. Orta açtım, kafayı vurdum. Ah, şöyle umarım çok iyi gözüküyordur. Şimdiki ben şimdi korneri ben kullanıyorum. Biraz fazla mı açtım? Yok, tamam. Tam kıvamında ve gol. Gol attım arkadaşlar. Ben size tekrarını da izleteyim. Umarım iyi gözüküyordur. Ortayı açtım. Messi ile gittim, kafayı vurdum ve gol oldu. Şimdi başladık arkadaşlar. Karşı takım başladı. Olmadı. Hop aldım senden. Hop aldım bir daha hop. Hadi. Hadi oğlum. Ver bir tane daha pası. Vur. Gol. Yine gol arkadaşlar. Hemen bir daha göstereyim. Bakın arkadaşlar, şu maviler benim. Top da oradan gözüküyor. Şuraya pas verdim. Gittim vurdum köşe ve gol oldu. Arkadaşlar zaten PES'te en önemli şey paslaşmaktır. Bunu sakın unutmayın.
Tamam, tamam, korner değil. Şut, gol. Yine gol oldu arkadaşlar. Yine oh be. Oh be. Yemedik arkadaşlar. Ama adam pis vurdu. Azıcık daha köşeye vursaydı gol. Devam ediyorum. Pas attım. Sen de içeride. Niye patlatıyorsun? Ee, evet arkadaşlar, köşeye pas verdim. Gittim içeri. Oradan bir daha pas verdim. Şut. Gol. Ee, karşımdakiler biraz ezik oynuyor. Daha doğrusu ben kuzenimle oynuyorum şu anda. Kuzenimle bağlantı kurdum. O Beşiktaş. Yani kuzenim ezik oynuyor biraz. Hemen şöyle göstereyim. Kuzenim biraz ezik oynuyor arkadaşlar. İlkokul ama ilkokulda da bu kadar en son çok güzel bir pozisyon yapmıştı ve başlangıcı da harika. Çok iyi pas veriyor. Arkadaşlar bir de bu gerçekten kuzenimle oynuyorum. Yani eğer inanmazsanız Instagram'dan atarım. Ya da yarın atarım çünkü hani sınav zamanları yaklaştı ya. Bu zaman yani bu zaman iki üç video daha çekeceğim, sonra bitecek arkadaşlar. Çünkü, çünkü sınav zamanı var. Bir hafta mola vereceğim. Sonra artık tekrardan video çekeceğim. Ah, Luis Suarez. Hani arkadaşlar eğer daha çok like ve abone olursanız bu Ali abimle serisi de gelecek. Ah, çok pardon. Ali abimle bir tane serisi de gelecek. Ali abimle versus atacağız. İstediğim zaman gelebilirse ama mutlaka like like bu abone patlaması olsun arkadaşlar. Sizden ricam. Arkadaşlar aslında gerçekten diyorum hani böyle like ve abone olan seyir, e, like like ve abone olan bazı seyirciler e, di, o YouTuber'lara para kazandırıyor. Ama siz o YouTuber'lara, benim gözüm parada değil arkadaşlar. Benim gözüm videolarımı ne kadar beğeniyorsunuz, ne kadar beğenmiyorsunuz ona bağlı. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin.
Çünkü bunu Brawl Stars videosu da gelecek ama bu gerçek. Lütfen. Bu ciddi bir durum. He arkadaşlar bir de Brawl Stars oynayanlar bilir. Angel mıydı? Amber yok. Amber farklı. Amber efsanevi. Neyse yeni, yeni bir tane karakter geldi. Daha doğrusu iki tane. Brown'la bir tane atkılı, hani böyle atkılıyla atkısıyla vuran bir tane karakter geldi. Ama Egnell, Egnell ya yok. Ya arkadaşlar adını işte unuttum şimdi. Gerçekten unutulan bir karakter adı. Ama Byron'u hayatta unutamam. Byron'u seviyorum. Arkadaşlar ben ben Byron'u çıkarmadım ama Egnell'ı kutudan çıkardım gerçekten. Size emin ediyorum ki Egnell'ı kutudan çıkardım. Savaş kutusunu açtım. yirmi dört, yirmi sekizdeki şey çıktı. Oradan o atkılı karakter çıktı. Ama hala Byron'u çıkaramadım arkadaşlar. Bir de benim kuralım var arkadaşlar. Ama işte gerçek haber geliyor. Arkadaşlar eğer arkadaşlar eğer kanalıma like ve abone olursanız hesabımı size vereceğim. Ama Brawl Stars hesabı yirmi dokuz karakterli ve on bir bin yetmiş yedi kupa. Yani o otuz like ve otuz abone gelirse ciddiyim size vereceğim. Onu ister yan hesabınız ister ana hesabınız olsun.
Gel Ege. Bana yardım edebilir misin?
Tamam bir dakika.
Tamam neyse.
Evet arkadaşlar kenara pas verdim. Orta şut. Ah ah ah. Gol geçiyordu lan. Aptal adam yanlışlıkla kendi kalesine gol atıyordu. Arkadaşlar ben maviyim. Barcelona karşımdakiler de Beşiktaş. dört sıfır yeniliyorlar. on altıncı dakika daha. Hop ah. Tam da hazırlanmıştım var ya. Oradan bir şut çekersen gol olur mu ama adamlar. Daha sekiz dakika geçmiş. Bu, bu video yirmi dakika olacak galiba. Çünkü maçın süresi yirmi dakika arkadaşlar. Evet yirmi dakika olacak. Eee sen de hemen atlama ya. Helal Mascherano. Hmm. Arkadaşlar bir, bir de kusura bakmayın. Sizinle konuşmuyorum. Çünkü arkadaşlar ben bir şeye odaklıyken hep başkalarıyla konuşmayı hiç sevmem.
Çok ders çalışıyorum. Bir de gol, e, bu arada gol attım arkadaşlar. Bu da galiba şu odaklanma çok ders çalışmaktandır artık, hiç bilmiyorum. Abim de içeride P U B G oynuyor. Yani biz ailecek her oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Mobile Legends, Bang Bang, P U B G, LoL, Brawl Stars vesaire ya da ve benzeri oyunları oynuyoruz arkadaşlar. Böyle biz biz ama genellikle böyle savaş oyunlarına bağlı bir aileyiz. Yani ya da Call of Duty, onları oynuyoruz. Biz her oyunu oynarız arkadaşlar. Her oyuna merak salmışız ama ama ders çalışmayı da unutmuyoruz. Yani hani, hani yorumlarda böyle demeyin. Aa bunlar hiç ders çalışmıyor. Aa bunlar hep PlayStation oynuyor. Oyunlar oynuyor. Hiç böyle demeyin arkadaşlar. Niye? Niye? Çünkü şey arkadaşlar, biz ders çalışıyoruz. Zaten sınav günlerimiz yaklaştı. Bu aralar çok oynamıyoruz. Ben, ben sözde her oyunu oynuyorum ama bu aralar genellikle sadece Brawl Stars oynuyorum. Onda da yeni karakterler geldi diye. Yani bir, bir haftaya salarım belki, bilmiyorum. Aç ortayı, vur kafayı. Ah. İnşallah benden değil de. Arkadaşlar PlayStation alanlar yorumlardan ben yazabilir. Ben, belki onlarla da bir V S atarız. Hiç sıkıntı değil bana. Ben, benden büyüklerle de kabul ederim. Çünkü benim üç abim de üniversiteli ve hepsini P E S'te altı sıfır dizdim. Ve on, onlar çok ciddi oynuyordu, yemin ederim. Ben şey yaptım. Çok, çok zor oldu dizmem arkadaşlar ama dizdim. Ve satmak isteyenler şey yapabilir benimle. Ve satmak isteyenler bana yorumlardan yazabilir ve like ve abone sayısına bağlı. Yine çekiliş geçerli arkadaşlar. otuz like ve otuz aboneye tabletimi veriyorum. Mutlaka katılmanızı istiyorum. Umarım beni seversiniz çünkü bu daha benim üçüncü videom. Ha, bir de arkadaşlar iki tane canavarlı bir tane video çekmiştik ama o gerçek değil yani, küçük çocuklar da izleyebiliyor. Zaten şaka, ben küçük bir çocukla çektim, benim kuzenim de o. Ee, onu ben ayarlarken yanlışlıkla isim koymaya çalıştım ama bir baktım iki tane yüklenmiş. Bir de şey yapmıştım. İki tane yüklenmiş. Bir tane daha yükledim ama bu sefer ona at koymayı başardım. Diğerlerine at koymaya çalıştım ama pek başarılı olmadı. Onun için e, iki, e, üç tane video çıktı onun için, kusura bakmayın arkadaşlar.
Ve lütfen beni takip etmeyi bırakmayın ve bir tane daha gol attım arkadaşlar. Artık bu da sizin şerefiniz olsun. altı sıfır. Messi çoktan hat-trick yapmış. Şu anda Brawl Stars videosu çekecektim şu anda. Ama daha şimdi bakım molası var. Tahmini süre elli beş dakika demişti bana bir iki saat önce. Yok pardon lan, bir iki saat değil. Bir yarım saat falan önce. Acaba şey yaptım. Bitti. Oh! altı yedi sıfır. Arkadaşlar daha ilk yarıya gelmeden yedi sıfır yaptım ha. Oha yani. Bazen kendime bile çok şaşırıyorum. Neyse arkadaşlar, zaten bu video hiç bitmez. Onun için şey, şimdilik burada videoyu kesiyorum. Ee, bu tarz videoların devamı için eğer görünmüyorsa bana söyleyebilirsiniz. Ben bu videoyu tekrarlarım ve daha da yakınlaştırıp böyle tekrardan çekerim. Arkadaşlar bu arada eğer bu videoyu çekiyoruz, e, bu, bu videoyu beğendiyseniz be-, beğenme ve abone olma tuşuna basmayı unutmayın. Lütfen ama lütfen olun. Gerekirse ön, en baştan videoyu durdurup olun. Ne olursunuz arkadaşlar. Be-, benim e, önceden söylediğim gibi benim aklım parada değil. Ben para gözü bir çocuk değilim. Tek videomu beğen, e, tek tek videolarımı beğenmenizi istiyorum arkadaşlar. Yani ben para için asla yapmıyorum. Tamam mı? Hadi arkadaşlar, bu tarz videoların devamına gelmesi gelmek e, istiyorsanız otuz like ve otuz abone lazım. Ve otuz like ve otuz abonede e, isteyenler ben de Brawl Stars'ta ve PES'te V S atabilir. E, şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Bu arada like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.